Anne, anneciğim geliyorlar.
Korkma yavrucuğum, korkma.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Vergini verirsen hoş da gideriz.
Bütün olanı geçen ay aldınız.
Bolu Bey sizler için canını telef etsin, siz ondan birkaç altını esirgeyin.
Eğer inanmıyorsanız bütün hanı sandığımızı sepetimizi arayın. Bir şey bulabilirseniz alın.
Evvela sizden başlayalım.
Yapma, dokunma bana, dokunma!
Yapmayın, her şeyimizi verdik ama namusumuza el sürdürmeyiz.
Çekil be kadın!
Bırakın!
Çekilin başımdan!
Bırakın!
Ne olur yapmayın! Bırakın!
Yapmayın! Merhamet edin!
Çabuk olun! Eğer altınları çıkarmazlarsa taş taş üstünde bırakmam. Anlaşıldı mı?
Irz düşmanı şeytanlar!
Alçaklar!
Altın yerine şu kızı bulduk.
Biraz zayıfça ama <laughs> vergi yerine geçer. Ama belalı vergi.
Onu bırakın! Köpekler! Bırakın! Yapmayın! Bırakın!
Görmüyor musunuz? İşimiz var, vergi topluyoruz.
Neleri varmış Ayvaz?
İşleri varmış.
Ha. O işiniz varsa siz defolun buradan. Şu çakal burunlarınız sayesinde o işi yapacağınız yeri çok iyi bulursunuz.
Yakalayın şu küstahları!
Yakalayacaklarmış.
Yaşa aslan!
Hadi çabuk olun, haklayın şunları!
Tanrı yardımcımız olsun.
Nedir bu başımıza gelen?
Gebertin şunları, gebertin! Hey, nereye gidiyorsun? Ne güzel eğleniyorduk. Dur!
Yapma, kıyma bana ne olur.
Korkma, kendimden aşağısının kanını akıtmam. Gidince benden selam söyle Bolu Bey'ine. Köroğlu hatırını sormaya gelecek. Babasının bir çift gözünün hesabını isteyecekmiş de. Defol! Sıcak bir çorbayı hak ettik mi hancıbaşı?
Değil kahramanlığın, yalnız Bolu Bey'ine yolladığın o askerce selam yeter. Sen iste, çorba yerine kanımı akıtayım yoluna.
Allah senden razı olsun.